Yeni bir çağın habercisidir milat. Bambaşka bir gözle bakmaktır hayata. Bir sayı, bir yazı, bir duyuş ve sözle ilim kapılarında. Bazen gözle görülmeyecek küçük sırlara vakıf olmaktır bilim ışığında. Umuttur, şifadır, keşiftir, mirastır milat. Bir adım sonrasına. Geçmişten gelen mirasın takipçisiyiz. İlim ve bilim yolunda. Denizlere açılıyoruz mazinin dehlizlerinde, uçsuz bucaksız ufkumuzla. Doğanın gücünü göstererek güneş enerjisiyle yol alıyoruz. Tarihin gezindiği duvarlardan bugüne bakarak yol gösterici bir tavırla eğitimciler yetiştiriyoruz. Çocukken dahi yalnız bırakmadan geleceğimizi, insanımızı. Yine denizlere bakarak güzel sözleri takip ediyoruz. Bir şairin, yazarın izinde. Geleceği daha güçlü kılabilmek için çalışıyoruz ayrıca. Farklı formüller bulup fikirlerde yeni bir ışık yakarken. Bazen de bir resim yansıtıyor aklımıza ayna olarak müziğin eşsiz çağrısını. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi öğüdünü insanlık için hep diri tutuyoruz. Mülkün temeline olan inancımızla adalet terazimizi vicdanlarda kuruyoruz.
7 bölge, 4 mevsim içinde tarihi de yaşatırken yenilikçi adımlarla verimliliği artırıyoruz. Teknolojik sanayi işbirliğinde ilklere imza atarak. Maddi yönümüzün yanına manevi hayatımızı da katıyoruz. İlmin yol gösterici ikliminde. İdare etmek için, büyüyen bir millet için sorumlulukla bakıyoruz her yana. Yeni bir yol, yeni bir buluş ve bakış ararken her tarafta, yeni yapılarla yeni dünyanın kapılarını aralıyoruz. Sağlam kafa sağlam vücutta olur sözünü anlatıyoruz burada. Burası geçmiş ve geleceği birbirine bağlayan milat. İlk hedefiniz Akdeniz'dir emrini ölümsüzleştiren kabul. Burası medeniyet. Burası 9 Eylül.